Allah'a emanet. Dağ aslanı Soner Yıldırım, Allah'a emanet. Şu güreşe bak. Sinekçilerden Soner Yıldırım ve Dağ Aslanı kıran kırana bir güreşte burada. Allah alkış, alkış. Allah emanet. Evlerinin önü yüksek kaldırım. Sinekçilerden güreşiyor arenamızda Soner Yıldırım. Türkiye'de çarpışır çeşit çeşit fikirler. Dağ aslanı güreşiyor. Umurlu'dan çiçekçi kardeşler. Onlara da maşallah. Tamam, bitiyor. Ya boğa sahipleri, celep arkadaşlar, niye gelmiyorsunuz geriye? Niye gelmiyorsunuz geriye? Allah Allah. Arkadaşlar.
İptal, iptal. İptal o.
Bu.
Hakkı. Hakkı buraya gel Hakkı.
Okuturlar mı?
Hakkı. Hakkı Akmaz.
Çevik kuvvet arkadaşlar. Bu adamların hepsini atalım.
Boşalt, boşalt.
Boşaltmazlarsa güreş burada biter abi.
Evet. Dışarı çıkın diyoruz, çıkmıyorlar koca koca adamlar ya.
Çevik kuvvet abi. Adamlar şöyle ip gibi dizilsin, herkes çıkarsın.
Uzaktan kulağa hoş gelir davulun sesi. Canla başla görev yapıyor kahraman Türk polisi. Arkadaşlar bu ne kadar adam varsa alkollü alkolsüz dışarıya. Dışarıya gitmeyin oğlum. Gitmeyin. Şuraya bak. Bir boğanın başında bu kadar adam.